Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Steam PUBG videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Steam PUBG oynayacağız. Yine her zamanki gibi vuracağız, kıracağız, basacağız, asacağız, keseceğiz yani.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var.
Biz de sallamak bitmiyor. Sallaya sallaya oynayacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ne diyoruz? Intro gelsin.
Darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me.
Gene buraya çıktık, hadi bakalım. Gene burada gördüklerinize basacağız işte.
Tabii efendim.
Nereye atlasak bak, Giorgio'dan geçiyormuş bak. Giorgio'ya atlayabiliriz. Giorgio'da güzel bir oyun yaparız biz burada. Şimdi biraz alana uzak kalacağız ama yapacak bir şey yok. Alana mecbur arabayla falan gideriz. Ama yani Giorgio'yu da bulmuşken Giorgio'yu da boş geçemeyiz yani. Yani de yani ne çok yani dedim ya. Dal kardeşim. Dal kardeşim. Gelen giden var mı? Var var var, olmaz olur mu ya? Hoppa.
Sikmeseler bari.
Hemen şöyle hızlı bir iniş yapmam lazım. Benim hangarları alırsam hangarın şu ilk başını. Şu tarafa indi. Bu taraflara da inenler var. Lan ne oluyor? Hemen al al gaz kal. Al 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 al. Hemen. Şunu al. Ya Uzi.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Ver ver ya Uzi'yi ver. Gene PUBG Mobile bitti anasını satayım. Steam PUBG'ye geçtik. Steam PUBG'de de kurtulamadım şu silahtan ya. Aa, AUG var bak, AUG alırım. M4 de var. M4'ü de al ya. AUG M4 yapak. Şu tarafa oynayacağım şimdi. Muhsin var ama. Aldım ya. Dur. Zaten mesafeler o kadar da yakın değil burada. Burada oynayabiliriz ya. Şeyi, Muhsin'i. Sisi de al, çantayı da al. Bunu da al. Dur, bandajı da al. Bak solda. Çıkmaya başladılar hemen. Bu 2x'i niye aldıysam neyse. Dursun bana. Al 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 ikisini de al ha. Çok kibar oldu, çok kibar. Ice var burada ama al ya, Ice al. Yok ya, mermimiz yokmuş oğlum. Ice'ı boş ver.
Şuradan da yiğidin biri iyi sıkıyor bak. Dur. Şu arka taraftan geçeceğim. Arka taraftan ilerlersem şu önümüzdeki adamları alırız ya, öyle düşünüyorum ama dur. Hemen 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 bak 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 bak. Yavaş sık anasını satayım. Lan değmiyor lan.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Lan vuramadık adamı. Şuradan da biri daha sıkıyordu yoksa? Bak şuradan bir tane daha sıkan var sağımda, tam sağımda. Şunu alırsam oraya oynayacağım. Göster artık, göster artık. Lan Allah Allah. Mermi değmiyor ya. Dur. Bak ağaca çarptı ya. Şurada bir tane adam var da arkamı tam güvenemiyorum ona. Hadi göster de alayım gideyim bak. Diğer adam kaçacak şimdi. Bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi lan. Şşş. Bu kadar korku oynama tamam, yarım saat can mı basılır oğlum, hadi çık. Çık hadi. Ya senden mi uğraşacağım ya? Şurada yine alayım da. Seni de alırım dur. Bir dakika. Gösteriyor mu? Daha göstermiyor. Nerede o da var? Nerede bu da var? Bu oyunda da hep şeyler çok kullanılıyor. Atıyorum mini, SKS vesaire. Böyle silahlar çok kullanılıyor. Baksana adam mini kullanıyor. İyi vurdu, iyi vurdu. Hemen kit dön, kit dön, kit dön. Ya biraz mesafe uzak olunca dikey tutamam da yok. Çok tekli silah. Tutamadım silahı. Yaklaşmam lazım azıcık. Bu ne lan, boş içiyor. Oğlum adam öbür tarafa geçti. Ben bu tarafa geçtim lan. Olaya bak.
Hemen sağımda bak, hemen sağımda. Gerçi o bu değildi ya. O içerideki bu değil. Yok. Dur. O içerideki kesin pustu. İki tane mermi yedi, pustu o kesin. Nereye pustun kardeş? Kardeş böyle oyun mu oynanır kardeş? Kardeş böyle oyun mu oynanır kardeş? Nerede gördünüz böyle oyun oynandığını ya? Allah'a beni çıldırtıyorsunuz ya. Gitmiş bok gibi silahlar almış zaten. O bok gibi silahlar ben de olsa ben de pusarım anasını satayım. Biz şu şeyi holoya alak ya. Bunları at gitsin. Şu tarafta adam vardı, onlara bakacağım şimdi. Buradan ben bir bandaj dönek de canımız fullensin. Yolun ortasında adam mı var? Yok, motormuş lan. Hemen şurada bir dipçik mipçik ne var ne yok hepsini şunları alak da gidelim. Lan çok oldu lan bu. 40 tanesini at gitsin ha. Ha, çanta mı vardı o? Ne ya, yok. Tamam. Yeter ya bu kadar loot. Artık öldürdüklerimizden alırız ya. Yeter bu kadar. Baba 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 nasıl sıkıyor bak. Bak nasıl sıkıyor bak. Erkeğe bak ya. Dur bakacağım sana bir saniye dur. Nereden sıktın sen? Bir dakika dur bak. Şurada bir yerdesin ama. Ya. Kaybol. Kaybol, gözüm görmesin. Sen daha mı sıkan var? Yok gibi. Gördüm, sıkanı duydum da. Adamı bulamadık anasını satayım. Dur ben şu M24 alayım da. Bir dakika. Aa, o bana sıkanın sesi bak bak bak. Gitmiş bot silahını almış eline. Neredesin sen ya? Bir dakika dur.
Abi şu bot silahı falan diyor ama şu bot silahı kadar boktan bir silah yok ya. Canın ağzına sıçıyor ya. Canın ağzına sıçıyor bak. Bu itme, bu itme. Bana vuran bu itme. İki tane mermi sıktı anasını satayım, can kalmadı ya. Neyse dur. Alana gidersek. Hoppa, alan da benden çok uzakta. Neyse halledecek, halledecek. Böyle bir alana gidersek. Alana gidek de. Basışa devam ondan sonra. Taraflarda adam var mı diye bakıyorum ama adam da yok gibi. Şurada vardı bir iki tane geri zekalı. Çatışan. Bunlar da kayıp. Bas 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 hacım bas. Bas abi bas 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 ha. Bak düzeltmişler. Bak önceki videoda ne dedim? Debriyajla frenle araba mı gider dedim. Adamlar bu sefer düzeltmiş bak. Herhalde bu otomatik arkadaşlar. İki tane pedal var gibi duruyor. <laughs> Otomatik Toros mu olur o? Burada da birini vurmuşlar. Bas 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 bas. Ya işte böyle alana giderken avlarlar. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Şekilli şükürlü arabayı da buraya bırakmışlar ama. Biz iyiyik ya, bizimki kırmızı kırmızı. Hoş. Ele hoş. Alana geldik sayılır. Baba baba baba. Geldim geldim geldim. Hop. Dur. Araba sakin sakin. Baba. Baba M24 atıyor bak. Dur. Bakacağım sana bir saniye. Dur. Hemen şöyle bir can fullleyeyim de. Yoksa M24'ten tutar tek geri anasını satayım. Anan arvadını bak. İte bak ite. Oradan bana sıkıyor ya. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Nerede bu? Ayak sesi var oğlum burada. Burada bir yerde ya bu.
Buradasın ya. Biliyorum abi, buradasın ya. Alıyorum sesini yani. Bırakmam ben. Dur. Şurada da bir iki tane adam vardı. Dur dur dur. Ney var, al bunu. Al bunu al. Nerede bu itmeler? Baba baba. Vuramadık lan, anasını satayım. Hah. Çünkü davar gibi sıkarsan vuramam tabi. Silahı bırak da koş koş koş. Şurada buggy gördüydüm ben ha. Buggy'miz sağlam. Bin. Bin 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 bin, alana alana. Çabuk. Adam var mı lan? Koşan eden, alana girmeye çalışan. Götürebilirim arkadaşlar. Oğlum bu. Lan alanın yönünü karıştırdık. Oo, araba kendine gel. Dur şu tarafa gideceğiz ha. Dön dön dön. Sargı dön. Alana girmeden dön. Yoksa alana girersek bizi avlarlar bu candan. Etrafa da bakamıyoruz ya bunları sararken. Baba baba. Adam yandan geçtik, adamı görmedim ya. Ben mal mıyım arkadaşlar? Nasıl görmedim onu? Nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Bak adam yaklaştı iyice lan. Yavaş yavaş. Eşek ne vurdu ya? M24 kit. Yeter ya. Abi bok gibi loot yapıyor bunlar ya. Anasını satayım, loot'u yapan fight'a mı koşuyor? Ne yapıyor? Ya ayak sesi aldım ama herhalde kendi ayak sesimdi ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bakıyorum da etrafta kimse yok. İç şu enerji içeceğini, iç iç iç. Çabuk iç. Çabuk iç. İç. İç lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Hadi bakalım hadi. 10'a 15 kişi kalmış hadi. Erangel'ın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Erangel'da basmaya devam baba.
Okey.
Burada birileri var mı acaba? Burada kimse yok gibi. Burada kimse yok gibi. Şu araba da bir düz giderse inşallah etrafıma bakacağım.
Kimse yok la. Allah Allah. Nerede bunlar ya? Şu tarafa gidelim bakalım. Arabayı boşalttım arkadaşlar. Ondan ses çıkmıyor. Allah Allah. Bak burada bir tane araba var. Kimse yok gibi ya. Pusuyor mu acaba içeride? Bak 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 bak. Gördünüz mü bak. Şu evde miydi o? Dur. Geldim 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 dur. Bir dakika, bir saniye dur. Bu evde mi lan o? Lan. Ya bir an kendimi PUBG Mobile'de sandım ya. Burada değil. Tamam ya, sen yan evdesin ya. Sen yan evdesin ya. Şu bombayı sana bir armağan edeyim ben. Böyle bir hoş olsun. Al bakayım kardeş. O bomba sana girsin. Girmedi. Adam kaçtı çünkü. Dur geliyorum dur. Baba bomba çekti. Bomba çekti. Kaç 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 lan. Aha 3 seviye çanta var. Abi yarım saat beni uğraştıracak şimdi ya. Aşağı inmesi yok mu? Bak biri geliyor sağdan. Ya solda iki tane adam var. Sağdan da biri geliyor. Bak drop atmış. Abi pompalı yok. Aha pompalı. Abo bastım sana oğlum dur. Bekle dur. Git alayım dedim yanlışlıkla DBS'i çektik elimize. Çok iyi oldu. Ya basarım abi ya basarım ya. Aha 6x al. Dur bir dakika hemen. Şu karşıdakilere bakayım da nerede onlar? Nerede çatışıyorsunuz lan?
Bu adam mı? Yok, adam değilmiş. Bunları al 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 al. Abi adam iyi loot yapmış lan. Bu loot'a hasret kaldık böyle loot'a ya. He, lan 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 şunları atma lan. Şimdi M4'ü geri alacağız. Sağıma da bir motorlu geldi. Nerede bu motorlu? Drop'a mı geldin lan? Yok, drop'ta da yok. Dur ben şu M4'ümü bir alayım da bir saniye. Bir arıza çıkmadan şu M4'ümü bir alayım da. Bak geldi adam.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Geri zekalı. Adam bir sağına soluna bakar. Öyle kör kör oyun oynuyorsunuz ya. Saçma sapan. Abi son 2-3 loot iyiydi ha. Bunlar herhalde savaşmak derdinde değil de loot derdindelerdi herhalde bunlar. 7-1. Hadi be, ağaca geldi ya. Sen kime sıkıyordun kardeş? Dur lan, çok açıktayık oğlum. Abo. Dedim çok açıktayık dedim. Der demez yapıştırdılar aha. Şunu al, şunu da al. Şunu da al. Çok açıktayık der demez yapıştırdı adamlar bize. Sen öyle bir mallık yapıp yanıma gelmiyorsun değil mi? Bir saniye. Ben şöyle alana da girmem lazım bir yandan. Tamam tamam sensin. Bir saniye bir saniye, tamam sensin. En iyi oyuncu sensin. Nereden sıktı o bana? Bak daha sıkıyor bak. Nereden sıkıyor bu? Nereden sıkıyor lan bu? Aha aha. Ya öyle sıkmacık değil oğlum. Sıkıyorsan vuracaksın ya. Sıkıyorsan düşüreceksin abi. Drop'ta biri var mı acaba? Ulan bu oyun her yere drop atmış. Drop kovalasam drop gelmez bana ya. Dur. Şurada da biri vardı ya. O aşağıdan biri beni darladı. Biri canımı yarıya düşürdü. Şimdi bu sisler lazım olacak. Şu adrenalini basayım ya. Oyun bitti zaten anasını satayım. Bir kişi kalmış ha. Bas kullan. Kullanmayacaksak niye aldık? Şimdi seni vurduk. Şurada bir kişi vardı. Bu tarafta bir kişi vardı. Bir de şuradan beni darlayan vardı. Dur bakalım. Alana girdin mi acaba sen?
Nerede lan bu? Oğlum bir anda ışınlanmadın ya. Neredesin? Işınlanmayı mı buldunuz oğlum lan? Alan geldi götüme. Alan geldi götüme. Burada yok arkadaşlar. Benim alana girmem lazım. Abi buggy'yi de orada bıraktık ya. Dur. Alandan mecbur çıkıp alacağım o buggy'yi. Oy çok pis duruyor, çok pis duruyor. Çabuk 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 çabuk. Şurada bir yerdeydi o gerizekalı ya. Oğlum alana gitmiş olamazsın ya. Bu kadar hızlı bir sürede alana gitmiş olamazsın ya. Neredesin ya? Nerede ya bu? Oğlum ben mi göremez oldum adamları ya? Şu kulübeyi alayım ben. Kulübe alanda mı? Alanda değil anasını satayım kulübede. Bir ayak sesi aldım ben arkamdan. Bak dedim, ayak sesi aldım arkamdan dedim. Dedim. Dur dur, bunu basma, bunu basma, dur. Bak gördüm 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 gördüm. Dur bekle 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 dur. Dur hemen kitimi basayım, bakacağım bir saniye dur. Burada değil miydin lan? Buradaydın. Aha bak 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 bak. Bak. 7-1. Hadi lan ye lan. Raşlarım baba ben ona. 7-1 çünkü. Raşlarım ben ona.
Senin kafanı sikeyim.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Allah'ım ya. Oğlum onun canı yok de ya. Bak konuşamadım. Bunun canı yoktu ya. Vurdum ben buna M24'ü. Anayın.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Mal gibi oyun saldık ya. İlk yanından geçerken ezmeye değil de sıkıp çıkıp sıkmaya çalışacaktım ya. Neyse.